Bizler arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kameramı açacağım biraz sonra. İşte saçma sapan bir oyun oynayacağız, işte bu. Reklam girdi. Reklam girmişken anlatayım.
Eğlenceli. Yeni bir şeyler mi denesek?
Biz her maç, her tur kaybettiğim, bu oyunda her tur kaybettiğimde durun kameramı açayım. Niye açılmadı? İzin ver. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu oyunda her tur kaybettiğimde bu istemiyorum ama iğrenç suyu içeceğim. Şu iğrenç sarı sarı bu ne? Annem bir şey yapmış. Ben de aklıma dedim ki annemle iddiaya girdim. Eğer şey olursa ben her tur kaybettiğimde bu değişik sudan içeceğim dedim ve başlayalım hemen. Ben ilk önce kameramı kapatayım. Kaybettiğimde kameramı tekrar açacağım. Evet, kapattım. Şimdi oynuyoruz. Ben oyunu bayağı oynadım, sevdim. Ama gıcık bir oyun. Bakın arkadaşlar, çok gıcık bir oyun ya. Yani her tur kaybettiğimde bundan içmem biraz şey, 2-0 şu an. Geri dönüş gelir mi? Görü uf 90'a. Müthiş 90'a. Çok ağır havasta oynuyor. Of, nefis çıkart. 3-1 arkadaşlar, ben bu oyunu yenileceğim herhalde. O iğrenç sudan içmek istemiyorum. Ya 90'dan döndü ve gol. 90'dan döndü ve gol. Of, 90'a gitmiyor ya. Gitmiyor ya. 4-2. Arkadaşlar ben yenileceğim diyecektim. 4-3. Kesin şimdi onlar gol atar. Uf, üstten dışarı. Hocam üstten dışarı. Hayır gol. Hayır gol değil. Değil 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 değil. Değil, gol değil. Hayır hayır hayır. Of, nefis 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 gol. Tamam tamam. Atan kazanıyor. Bana göre tam 90'a astım arkadaş. Evet arkadaşlar, birinci turda kazandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci turda kazandım. Şimdi ikinci tura giriyorum. İkinci turda kaybetme şansım var. Çünkü ben bu oyunu oynadım. Yani şeymiş. Biraz zormuş, affedersiniz.
Ay hayır, kaybedeceğim. Gol yedim. Gol yedim. Arkadaş bu top bana yaramıyor ya. Of, tabak nereye gitti? Adam üstünde tuttum gitti ya. Amerikan futbol topu, alttan gittim. Bunu da herhalde yenileceğim arkadaşlar. Ha bak, Amerikan futbol topu gene geldi. 90'dan döndü ama kendi kalesine rövaşata attı. 2 of, gene geldi ya arkadaş, benim bu Amerikanlarından Batı'nın oyundan çektiğim nedir ya? Bak gol yedim ya. Adam nereden gidiyor? Sağa vuruyorsun, sola gidiyor. Arkadaşım ya yeter. Vurdu. Hadi be, yenileceğim herhalde 4-2 arkadaşlar. O iğrenç suyu içmek istemiyorum. Hayır, gol, gol değil, gol değil, gol değil. Gol değil, hayır, kaybettim. Kaybettim. <coughs> O suyu içmek istemiyorum. Hayır ya. İçmek istemiyorum arkadaşım ya. İstemiyorum. Arkadaşlar şu suyu mecburen içeceğim. Bir dakika. <coughs> Boğuluyordum lan. O nasıl bir... Au. Oh. Arkadaşlar denemeyin, ölebilirsiniz. Siz kesinlikle denemeyin. Yok, bu arada yorumlar açık olursa. Of, nefis gol bu arada. Nefis gol. Yorumlar açık olursa oyunun adını da söyleyeceğim. 90'a atıp duruyorum arkadaşım. Ben kaleci olacağım biraz. Arkadaşım. Uf, vurdum. Gol gol, 3-0 3-0. 5-0 olur mu? 5-1 olur mu? Atıyor adam. Şerefsiz. <coughs> Adam attı, kendisi vuracak. Kendim vuracağım dedi. Neyse hadi bir tane gol yiyelim. Of of, 5-0. 5-0 yeniyoruz arkadaşlar. Tabii reklam gitti, vazgeçilmezimiz.
Bakalım bu turu yeneceğim mi? Yenmem çok uf, parmakların ucundan gitti. Çok parmakların ucundan nefis gitti. Arkadaşlar ya benimki zıplamıyor ya, oyun bozuk ya. Al işte gitti 1-1. Ben o suyu içmek istemiyorum. Şut gol. Kurtardı sandım. Bak basacak basacak. Basmadı. Basmadı, yapma yapma yapma. Ben gol yemeyecektim ki. 2-2. Arkadaşlar bu arada 5'te bitiyor. Evet şu an gol attım. Bu oyuna gol oluyor. Of, bir daha attım. Şu an atarsam kazanıyorum. Bir dakika şöyle yapsak. Ne yapıyor bunlar ya? Bunlar ne yapıyor? Oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun bozuldu. Denemeyin. 4-3 ya gol yedim. Oyun bozuldu. Hadi bakalım. Yenmem lazım. Yes yes yes. Ama video hiç akışkan gitmiyor. Biraz heyecanlı olması için bilerek yenileceğim. Evet. Bilerek yenileceğim. Evet golü atacağım kendi kaleme. Yeter artık yani. Video aksiyonu biraz aksiyonlu gitsin yani. Biraz yenilelim deme. Of, iş direkten döndü. Hayır gitme. Hayır ne olursun geri dön. Hayır gitti ya. 1-0 öndeler. Arkadaşlar şimdi gene yenilmem lazım. Vur vur. Kendi kalene gol at. Kendi kalene gol at. Video aksiyonla gitmiyor. Aa gol attım. Yaşasın diyeceğim artık yani. Yeter arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Adam gol atamıyor. Gol atıyorum o adam, ben kazanıyorum, onlar kazanamıyor arkadaşlar. O yüzden insaflı olduğum için biraz şey yapacağım. Oyunu kazandırmaya çalışacağım onlara. Bas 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 bas. Ya niye basmıyorsun kardeşim ya? Gol attık işte ya. 2-1.
Ben kurtarmayacaktım ki. Of, gol. Hakikaten kazanacaklar. Arkadaşlar, geri dönüş gelir mi? Hayır ya. Benim burada bir şeylerim var yani. Artık yeter, geri dönüş istiyorum. Üst direkten döndü be. Gol yani. 4-2 üst. Asla o suyu içmem. Midemi ağrıttı arkadaşlar. Kaç gün hasta olacağım. Aa, direkten döndü. Hayır, gol. İnanamıyorum. Hayır, içmem. Kesinlikle.
Dışı Ford Tourneo Yeni model değil, rol model.
İçmeyeceğim. Ah, içmeyeceğim o suyu. İçmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Asıl ben de kaşındım aslında. Neden şey yapıyorsun arkadaşım yani? Neden gol attırıyorsun onlara? Arkadaşlar, ben burada videoyu son vereceğim ama şunu içeceğim. İçmem lazım. Çok fena karnım ağrıyor. Tuvalete gitmem lazım. Ah! Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Ekranımı kapattım, pardon.